Başladık. Allah! O kadar güzelsin ki, o kadar güzel. İsmim Şahin Çolak. Kültür Bakanlığı Geleneksel El Sanatları ustasıyım. Ahşap oymacıyım. Dededen, büyüklerimden gördüğüm geleneksel ahşap oyma sanatını günümüze taşıyorum. Elimden geldiği kadar. Ee, Rize'den geldik. Misafir olarak bakanlık davetiyle üç gün burada olacağız inşallah. Rize'nin geleneksel ahşap oyma tekniğini, sanatını burada hem görsellik hem icra yoluyla tanıtmaya çalışıyoruz. Kars'a ilk defa gelişim. Gayet güzel bir yer. Serhat şehri, tarihi kokusuyla iç içe yaşayan bir yer, yaşanılan bir yer. Açıkçası hoşuma gitti. Güzel bir yer. Memnunum. Gayet güzel.
Teşekkür ederiz abi.
Ben teşekkür ederim.
Ustam, elinize sağlık.
Kopartma sarıyorum. Poşet, poşet var. Çocuklara diyorum ki getir poşetini al ayraçını. Evet hocam. Poşeti böyle ipe dönüştürüyorum. Ondan sonra hocam şöyle kumaş oluyor.
Bu bundan.
Bu kumaş, poşet kumaşı. Ondan sonra dikişçi arkadaşlarımın eline hayat buluyor.
Abla eline sağlık.
Şok poşeti.
Vallahi
Reklam yapmış olmayalım.
Yo, yap yap. Şöyle dön hatta. Evet.
Poşetlerimiz.
Sıfır atık projesi kapsamında yapılan
Evet, öyle.
naylon poşetten evet ürüne dönüşmesi.
Naylon poşet, bakkal poşetleri, market poşetleri. Evet, atmadan önce düşün diyorum.
Abi,
İki senedir Anadolu'da sürdürülebilirliği çalışıyoruz aslında. Bu kapsamda, evet, bu kapsamda yapılan bir çalışma
bu çok bu çok güzel bir şey.
Ee, ondan sonra purtülü pala dokumalarım var.
bu.
Overlock tekstil artık.
Sürdürülebilmesi için para kazanmak lazım. Şey çekmesin diye yüzümü kapatalım.
Hocam çok ilgi.
Yapalım sesi. <laughs>
Çok ilgi var. Ee, geri
Okullardan sonra bir böyle bir yeni bir işe başlamış.
Geleneksel değil ama şey.
Kostüm olarak geleneksel.
Şimdi
Kitap kılıfı.
normal bildiğimiz poşet bu.
Evet evet, bir tane poşet getiriyorsunuz.
Evet hocam.
Ee, size kitap ayracı hediye ediyor
Ayraç alıyorsunuz. Yoksa hediye etmiyoruz.
Bir poşete.
Nur Bey.
Bir, bir poşete bir ayraç.
Nur Hanım.
Tamam ben.
Evet.
Doğadan bir poşeti kurtarırız.
Yok, sen toplayıp getireceğim abla.
Hocam e, bizim niyetimiz...
Ama hepsinde de şey var ha. Yok yok, Rize işleri var hepsinde bak.
Nerede var?
<laughs> Sayın Valim, Rize, Rize bezi zaten.
<laughs> Hocam çay çiçeği.
Yok yok, şeyler de.
Kıyafet mi?
Aa, da has Rizeliyiz. <laughs>
Hazır Rize'li. Abla görüşürüz.
Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz.
Karadeniz.
Evet, müdürümüzden ziyarete geldik. Kars'ı görmeye geldik. Tarih kokusunu yaşamaya geldik.
Oo. Biz de ahşap koklamaya geldik.
Gayet. Buyurun. Buyurun Sayın Valim, bir torna yaptıracağım. Benim huyumdur. Benim vazgeçilmez huyumdur. Bunu yaptırıyorum bütün bu işlere. Şöyle açıyoruz. Valim tutuyorsun. Şöyle sürteceğiz. Gel beraber yapalım.
İleri doğru mu?
Evet, beraber. Bir elinizi şuraya alın.
O kadar da beceriksiz değilim sen ya.
Yap, yapar mısınız?
Vallahi.
Tamam tamam valim. Dur ben de yardım edeyim. Şimdi ucundan yardım edeyim.
Bak.
Vallahi yardım edeyim.
Ya ya Allah.
Edeyim edeyim.
Olmaz.
Çok hafif dokunun ha. Yol arkadaşlarıyız. Ziya hem ziyarete geldik, hem bakanlık bizi davet etti. Çok mutlu olduk.
Bakanlığın şeyi mi?
Evet, Kültür Bakanlığı Geleneksel El Sanatı Merkezi.
Rize neresi?
Rize'nin en eski bakanlık ustalarından, en yaşlılarından biriyim hemen hemen. Uzun yıllardır. Müziğimizde ya bu değişmiş, o hava değiştirmiş.
Bu Rize müziği mi? Kar kar. Lan müdür. Neyse.
Biz bunu öngördük.
Evet, çok doğru valim valla. Çok güzel oldu.
Sivas'ın bağrında.
Evet.
Evet, Rize'den geldik ama ben Hatay'dan geldim. Bak siz de örneğin taş kullanmışsınız. Evet, altın. Örneğin ben de diyelim onların böyle diyelim şeyini yapıyorum işte. Böyle e...
Teşekkür ederim. Rica ederim.
Sayın Valimizin bize hediyesi var. Evet. Şöyle. Renk daha iyi yani.
Hayır abi sen ne yapacaksın onu? Sen bana versene, ben kullanayım. Şaka
Yani aslında çok basit biliyor musun?
Eyvallah.
Bunlar klasik.
Başa ne güzel ya.
Klasik Ebru hemen hemen öbür taraftan.
Kolay gelsin hocam. O şey İspirli. Ya, yandan yandan İspirli'ye benziyorsun sen. Ha? Ha devam ediyor.
Hmm.